Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız ama ben başlamışım yanlışlıkla. Hayır, lazere düştüm. Lazere gittim. Lazere, lazere. Lazere düştüm. Çok kötü oldu. Oo, 50 elmas, 50 elmas, 50 elmas. Şuradan ücretsiz bir tane çarkımız vardı galiba. Onu açalım arkadaşlar. Hayır, jetonlar bir gelmesin ya. Jeton istemiyorum. Tamam ya, tamam. Tamam. Tamam diyor, tamam. Tamam tamam iyi. A, karakter çıkartan bir tane şeyi alalım. Yani bu. Hadi bunu alıyoruz. Hadi hadi çıksın güzel bir şey. Bugün sadece şarkı açabilirim. Ya sıra dışı çıkmasın he. Nadir gir bari. Şunu da alabiliyoruz. Uuu. Ha, bir de şu var. Bundan da eklendiğine göre şu 20 hamburgeri alabiliriz. Arkadaşlar bir tur oynamak zorunda kalacağız çünkü kameranın şarjı bitmek üzere. Bir turdan zaten bir turda 3 tur var. Hepsi sizin için kazanmaya çalışacağım. Bir tur önce bu. İkinci tur, üçüncü tur, bir tur çekebileceğiz. Çünkü kameranın şarjı bitiyor. Özür dileriz. Diğer tur size söz. Diğer Stumble Guys videoda size yemin ediyorum size 5 tur çekeceğim. 5 tur. Zaten oyunun içinde 3 tur var ya. O zaman o kaç ediyor? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 23. Daha kaç oluyor bilmiyorum, hesaplayamadım. Ama bence 40'ı geçiyordur. Öyle biliyorum. Burası daha kısa bu arada. Buradan direkt uçuyorsun. Pardon, burası oradan uçman lazım. Buradan direkt geçmen lazım.
Hadi gidiyorum. Hoppa. Hop. Geçiyoruz. Hadi hop. Bak birinci turu açtık. Birinci tur bitti. Birinci tur bitti. Aa, bu adamlar çarpıyor. Hep pervaneye çarptı. Pervane. Hadi geç. <laughs> Düştü adam, esmer adam. Hop. Ya ne yapıyorsun? Ne ya? Ay sonunda. Ya bunlar daha burada mı ya? Daha senin oraya gitmen için 40 fırın ekmek yemen lazım lan. Düştüm bak şişko gibi. Hortuma kapılacak. Ama kapılmadı. İşte biz. Ne çıkacak acaba? Oh! Hello there. Bu ne ya? He, bunu ben geçerim. Bu da kolay. Bunda hatta bir hile yapmaya deneyeyim ama yapamayız ki onu. Yapacağız diye ölürüz. O yüzden onu yapmayacağım. Belki şurada yaparız. Hop böyle geçelim. Şöyle bir şey deneyecektim. Dur, üstüne çıkmamız lazım. Şuranın üstüne çıkıp yaparız işte. Bak, oradan daha çok düşerken zıplamak lazım. Aa, son. He, geçtik. Geçtik son tur. Son tur arkadaşlar, kazanırsak. İşte bunu da düşeriz ama ya. Bu zor biraz. Bak buraya kadar geldik. Bekleyebiliriz yani. Birazcık daha çıksın. Adam gibi ben de atladım. Oradan atlayamam, düşerim. Arkadaşlar sizin için... Aa, adam düştü gitti. Adam gitti. Ne yapacağız? Bekleyelim o zaman. Ay gitsin birazcık ya. Buraya mecbur atlayacaklar. Aa, o da gitti. Onlar da gitsin hadi. Hadi hadi düşseydin ya. Aa, o da düştü. O da düştü. Ama geliyor şimdi. Geldim. Kazanacağım. Hadi.
Uçtan. Aa, geç kazandım arkadaşlar sizin için. Kazandım, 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 kazandım. Kazandım, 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 kazandım. Arkadaşlar, böyle bir fotoğraf mı çekinseydim ya? Kazandık, kazandık. Arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimleri açın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.